Football Manager 2024'te uzun süre sonra ilk kez bir profil incelemesiyle birlikteyiz dostlar. Devre arası için transfer hareketliliği Süper Lig'de de birçok ligde de hızlıca başladı. İlk açıklanan, artık kesin gözüyle bakılan, hatta tribünden maçı izlediğinde gördüğümüz Leonardo Bonucci. İtalyan tankı mı desek, artık İtalyan duvarı mı desek, ne desek bilmiyorum Bonucci için. Tabii ki yaşının 36, hatta bu sene, bu sezon 37'ye gireceğini de düşünürsek ilerleyen bir yaş ama büyük bir tecrübe. Ben Football Manager oynarken de hep belirtirim, yani takımın net bir hedefi varsa kısa vadede tecrübeli, kaliteli bir kadroyla her zaman buna ulaşmak daha pozitif diye düşünürüm. Fenerbahçe'de bu sene buna yönelik transferler var. Hem Avrupa'da hem ligde kesin başarı istendiği için. Bunlardan bir tanesi Tadic, bir tanesi Dzeko. İkisinin de katkısının ne kadar muazzam olduğunu hep birlikte görüyoruz. Bonucci de bu furyaya bence katılacak ve eşlik edecektir. Bonucci'nin bu sezonki gerçekteki istatistiklerine bakacak olursak, Kupada Stuttgart'a karşı forma giymedi, kadrodaydı ama oynamadı. Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarda sadece 2 tanesinde, hatta pardon 3 tanesinde süre aldı. Bir tanesinde kadroda yoktu, ikisinde ise kadroda olup oynatılmadı. Yine Bundesliga'da toplamda 7 maça çıktı. 7 maçta 1 gol attı. Onun haricinde 5 kez de kadroda olup oynamadı. Bir kez de sakatlıktan dolayı oynamadı. Yani aslında baktığımız zaman Juventus'taki, Milan'daki oynadığı süreklilik ve düzen içerisinde Union Berlin'de pek şans bulamadı bu seviyede. Tabii ki de futbolunun gerilerip gerilemediğini tartışabiliriz. Yaşının etki edip etkilemediğini tartışabiliriz ama oyun bazında bakacak olursak şu profil Süper Lig'e gerçekten yukarıdan bakabilecek bir profil. Özellikle zihinselinin bu kadar kuvvetli olması, hoş gerçek hayatta da bunu çok yadırganacağını sanmıyorum. Fenerbahçe'nin Konya'yı farklı mağlup ettiği maça bakacak olursak stoperlerin, lig seviyesinin, rakiplerin olumsuz durumlarını düşünürsek Bonucci'nin gayet rahat bir şekilde devam edebileceğini düşünürüz. Ama Avrupa kısmında yeterli olur mu? Yoksa artık tecrübesi ve gerileyen futbolu mu diye düşünürsek bunu da zaman gösterecektir. Ama tabii ki de rotasyonda büyük bir kalite olduğunu düşünüyorum 36 yaşındaki İtalyan stoperi. Şimdi biz burada birazcık özelliklere bakacak olursak Leonardo Bonucci gördüğünüz gibi pasör ve teknik bir stoper olarak da göz önüne çıkıyor. Zıplaması, kafa vuruşu da fena değil. 1.90 boyu var. Birçok oyun karakteristiği var. Oyun üzerinde de tabii ki Fenerbahçe'ye eklendiği zaman Yine buradaki detaylar gözükecektir. Juventus'ta ve Milan'da çok fazla maça çıktı. Serie A'da 431 tane maçta 32 gol 7 asistle oynadığını söyleyebiliriz. Bundesliga kariyeri ise sadece 7 maçla tamamlandı. Şimdi Bonucci'nin profilini bu şekilde gördük, özetledik. Aynı zamanda da bir sezon simüle edeceğiz. Fenerbahçe'deki Bonucci Football Manager 2024'te bir sezonun sonunda nasıl bir performans göstermiş? Hep birlikte kısaca buna da bakacağız. Bunun üzerinden de biraz genel kadro yapısı ve ilerleyen süreçlerde yorumda bulunduktan sonra Bonucci profil incelememizi tamamlamış olacağız. O zaman bir sezon ilerletelim, bakalım Bonucci'nin profili ne durumda, neler yapmış hep birlikte görelim. Evet sevgili dostlar, bir sezonu geride bıraktık. Bonucci'li <laughs> Fenerbahçe 3. sırada bitiriyor. Tam tamına Galatasaray'dan 15, Trabzon'dan 12 puan fark yiyor. Ama şaşırtıcı bir durum <laughs> var ki Ercan Karalı Samsunspor 16. Her ne kadar gol krallığında 2. sırada olsa da rekorlarda ya da kilit kısımlarda Bonucci gözükmüyor. Ekstra bir katkı yapmamış Fenerbahçe'ye. Hemen girelim. Buradan oyunculara gelelim. Emeklilik kararı almış zaten oyuncu. Bu ayın sonunda emekli oluyor. Eğer sizde de bir aksilik çıkmaz veya ikna edebilirseniz en fazla bir sezon kullanabiliyorsunuz Bonucci'yi. 37 yaşında, değeri iyice düşmüş. 3 kez Konferans Ligi'nde oynatılmış, 10 kez de Süper Lig'de forma şansı bulmuş Bonucci. 6.84. Zaten kişisel oyununuzda Berlin'le oynuyorsanız da veya farklı bir takıma da Bonucci'yi almış olsanız 6.70, 6.80, 6.90 arasında performanslar sergileyebiliyor oyunda. Bir sezonun sonunda 13 maça çıkmış, 6.87 ortalamayla karşımıza çıkıyor. İsabetli pas oranı %94 ve %92 ile gözüküyor. Kafa topu kazanma oranı Konferans Ligi'nde biraz düşük kalmış. Başarılı müdahale yüzdesi Süper Lig'de %80'lerde epey başarılı olmuş. Topa müdahaleler yine Süper Lig'de çok fazla. Ya dediğim gibi 7'ye yakın bir puanlamayla sezonu bitirmiş ama çok az forma şansı bulmuş. Şimdi gerçekte bunu yorumlayacaksak tabii bazı fiziki özelliklerinde de düşmeler olmuş. Gerçek anlamda Fenerbahçe'de düşünecek olursak şimdi bence bir opsiyon daha tanımış oldu Fenerbahçe'ye. Sıkıştığın maçta dahi üçlüye dönebilirsin. Sağ tarafında Becao, sol tarafında Djiku, ortada oyunu başlatan, pas trafiğini yaratan Bonucci'yi düşünürsek Ferdi'yi kanat bek olarak biraz daha öne çıkartırsın. Osayi'yi de öne çıkartırsın. Daha fazla opsiyon yaratır. Ya da bu gibi sakatlıklarda işte Becao, Djiku olmadığında devşirme bir Jadon'la uğraşırken ya da seni kapalı bir kutu, bomba, sana bir sürü sıkıntı yaşatan Samet'le uğraşacağına Kreatif bir oyuncu. Tecrübeli ve kreatif bir oyuncu. Artık koşu hızları, koşu mesafeleri, çabukluğu, aksiyonları belki zayıflamış olabilir. Ama ligimizde o kadar bu özellikleri sırıtmayacaktır ki mevcut profiliyle Bonucci, gerçek hayattan bahsediyorum şu anda. Fenerbahçe'de çok iyi oyun kurulumu, pas dağıtımı, pas trafiğindeki aksiyonları gerçekten kalitesini oyuna yansıtacaktır. Ha bu sezon oynar, seneye belki oynar, belki sadece oyundaki gibi bir sezonda emekli olur ama bence kalite seviyesini yükseltti. Olası bir Becao sakatlığında, olası bir Djiku sakatlığında insanlar eyvah Samet'le ne yapacağız diyeceğine işte sana Bonucci diyerek bir opsiyon olmuş oldu. Bence Bonucci rotasyonu da kabul edecektir. Zaten Union Berlin'de bile rotasyona kaldıysa Fenerbahçe'de şu süreçleri atlatana kadar belki ilk 11'de oynar ama Becao Djiku tandemi döndüğünde belki bazen üçler, belki bazen birisini rotasyona sokar. Sonuçta çok daha fazla maç trafiği izleyeceğiz. Bence çok yerinde bir transfer. Sonuçta genç alsan bazı maçlarda sana risk yaratır. Tecrübeli bir oyuncu alsan, atıyorum Becao standardında bir oyuncu olsan onu da oynatmak zorunda kalırsın veya çok daha masraflı olur. Ama hem oynadığında sırıtmayacak, hem de yedek kalabilecek, hem de tecrübe anlamında çok kuvvetli bir oyuncu CV açısından. Yani düşünsenize sadece Juventus'ta 500 maça çıkmış, Serie A'da 400 küsür maça çıkmış, 100 küsür milli maça çıkmış. Yani gerçekten ligimizin kalitesini düşünürsek İstanbullar, Pendikler, Samsunlar, Konyalar varken böyle bir stoperi alt edecek çok da hücum gücü olmadığını düşünüyorum. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Beni keyiflendiren bir transfer. Son olarak oyun genelinde yine konuşacak olursak devre arasından sonra bir Fenerbahçe kariyeri yapan oyuncuysanız dediğim gibi 2024 sonuna kadar kullanabilirsiniz. Oyuncu emekli olmaya karar veriyor. İkna etmeniz bence çok kolay olmayacaktır. Genelde emekli olur diye düşünüyorum. Hani yarım dönem Bonucci'li Fenerbahçe yönetebilirsiniz. Yönettiğinizde de 6.80-6.70 ile 7-7.10 arasını göreceksinizdir. Genelde oyunu pasör stoper olarak iyi bir şekilde. Evet, kendimizi Fenerbahçe'ye attık. Fenerbahçe'ye attığımız zaman raporları görüyoruz. Yabancı konusunda sıkıntı var. Futbolunda gerileme yaşadığı söyleniyor. Sakatlık sıkıntısı oyuncunun profiline yansıtılmış. Artık yavaşlaşan ve ağırlaşan bir oyuncu olduğu söyleniyor. Gelişime açık olmadığı söyleniyor. Bu seviyede de Djiku, Becao, Luan Peres'den daha geride gözüküyor. 3 yıldızlı.
Lider olması, milli kariyeri doğru zamanda yani hamle yapma ve doğru zamanlaması, karar vermesi, önemli maçlarda önemli bir isim olması, hani Fenerbahçe'nin savunma hattını yönetip toparlayacak biri olduğu ve istikrarlı bir oyuncu olduğu gösterilmiş. Buradan oyuncu özelliklerine baktığımızda potansiyel yeteneği 173'müş. Yani bu yaşlara gelmeden önce gerçekten süperstar bir stoper olarak hepimizin kabul ettiği, bildiği ama mevcut yeteneği ise 130. Aramızda hep konuşuyoruz. Yani 130 bandı nedir, nereye değildir? Süper Lig'i ben 130-150 arasında konumlandırıyorum. Yani Süper Lig için şu profil gayet yeterli bir seviyede. Bir de şunu deneyelim. Emeklilik kararını tekrar gözden geçirmesini isteyelim. Bakalım kabul ettirebiliyor muyuz? Evet, Bonucci teklifimizi tekrar düşünecek ve birkaç hafta sonra kararı bize bildirecekmiş. Bakalım ne diyecek. Evet, Bonucci'den gelen haber kesin kararını verdi ve emekli olacağını söylüyor. Yani buradan şunu çıkartabiliriz dostlar. Bonucci'yi devre arasında transferle birlikte devre arası güncellemesiyle Fenerbahçe kadrosuna eklenecek. Devre arası güncellemesinden sonra Bonucci ile Fenerbahçe kariyeri yapabilirsiniz ya da kendiniz editörden Bonucci'yi atıp sezon başından itibaren kariyer yapabilirsiniz ama görünen o ki Bonucci ile sadece yarım sezon resmi bir kariyer yapabileceğiz. Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan oyun özellikleri bu şekilde. Bir sezonun sonunda da Bonucci'nin performansı Fenerbahçe'de böyle sonuçlandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.